Ayol bu ne? Bulaşık suyu gibi.
Ay, a- ablacığım eğer beğenmediysen yapıversin Hatice bir tane daha.
Yok. İkinci sefere kuş mu konduracak? Gene aynısını getirip koyacak önüme. Kızım, sen Birgül'den hiç mi bir şey öğrenmedin?
Ya sabır.
Birgül dedim de, Birgül nerede? İzne mi ayrıldı?
Birgül işten ayrıldı abla.
Ay, tabii. Köle gibi çalıştırdın kızı, o da senin eziyetlerine dayanamayıp ayrıldı.
Ay abla aşk olsun yani. Aa ben öyle bir insan mıyım ayol?
Aa, hakikaten halam yani aşk olsun. Hayır annem bütün çalışanlarına çok iyi davranır ya. Hepsine aileden biri gibi davranır. Birgül kendi nankörlüğünden ayrıldı.
Refika, sen ne mutlu bir kadınsın. Safiye gibi bir gelinin var. Bak nasıl koruyor seni.
Aa öyle vallahi ablacığım. Vallahi öyle. O benim canım, o benim kızım, gelinim melinim değil.
Canım, canım benim.
Kızından da öte olmuş.
Tabii.
İnsan kendi öz annesine böyle yalakalık yapmaz.
Aşk olsun hala. Şu an gerçekten de çok alındım. Ben öyle bir insan mıyım? Çok kalbimi kırdın.
Ay, siz de amma çıt kırıldı mı olmuşsunuz? En ufak bir söze bile gelemiyorsunuz. Bu ne ya?
Of.
Eh, anam anam. Yandım yandım ya. Hii, şu halime bak ya. Her bir yanımı istikoz gibi yakmış kadın ya. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Kız, niye öyle sinepe sinepe duruyorsun orada? Bak Birgül, şunu bilesin. İnsanın başına ne hal geliyorsa ittiklerinden geliyor.
Hasibe kız, e, benim ta...
Konuşma. Müsaadenle canım. Taksim geliyor.
Hasibe kız, e, e, benim taksiye verecek bir kör kuruşum yok. Sevabına beni merkeze kadar atıversene.
Höst lan! Höst! Senin yüzünden haşlama it gibi olmuşum da bir de sana taksiyle servis mi yapacağım? Yürü git!
Hasibe, e, e, kız, buradan dolmuş neyin geçmiyor. Ne var alsan? Sırtından mı taşıyacağım bacıma?
Bana bak Birgül. Benim asabiyetimi bozma. Vallahi seni yoluk yoluk ederim kız. Yürü git! İki dakika rahat ver. Aa, huzur ver.
Ey Allah'ım ya Rabbim, ya Rabbim. Yani başıma ne geliyorsa şu vicdanımdan geliyor ya. Kız, bak hele. Gideceğin yere götürelim seni, gel. Gel.
Ana! Allah senden razı olsun Hasibe. Allah ne muradın varsa versin kız.
Yürü başımın belası, yürü. Yürü.
Vallahi büyük kadınsın ha.